Ben korkmak istiyorum normalde ama korkamıyorum.
Siz de sanki az evvel korktunuz gibi.
Yok canım, ne münasebet. Ben böyle oturuyorum, ayağıma kramp girmiş.
Alt katta komşunun kızları vardır. Belki onlara seslenir.
Çok tatlılar ya, insanın içine sokası geliyor gerçekten.
Bazıları Lucifer der ama siz şeytan deyin.
Ya benimki şeytanlı çıktı ya.
6 dakika içinde 6 bedene gireceğim.
Sırayla ben şöyle geçeyim.
A, P, D, P, P.
Kime girdi lan?
Adamın ruhu tam şeytan gibiymiş.
Bu beden sizi çok açtı şeytan bey. Çok oturdu bence bu. Beynini ele geçirmesine izin verme. Ele geçirecek çok da bir şey olmadığı için sana inanıyorum oğlum.
Abim nasıl? Abim nasıl? Abim nasıl? Abim nasıl? Abim nasıl? Abim nasıl?
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.